Hepinize merhaba aşklarım, hoş geldiniz. Bugünkü alan videomda tekrar güzel bir videoyla karşınızdayım. Şimdi ilk başta videoma başlamadan önce daha yeni bir video eklemiştim. Onu da bakarsanız, abone olursanız sizi çok severim. Şu anda videom benim yüklemedi. Ee, öteki videomda size bir şey gösterecektim ama bir anda video bit-, yani bitti. O yüzden başka video çekmem gerekiyor. Evet, aşırı şu anda yoğunum. Ve e, şöyle bir karar aldım. Ha, benim kararlarım kararlarımı da tutmuyor diyorsunuz. Şimdi ben diyorum ki benim kanalımda bale içerikleri çekiyorum. Yani dans olarak bale. Ben onları cumartesi pazar günü çekmeye karar verdim. Normal e, kitaplarımın olacağı gün normal bugünlerde çekeceğim. Ödevlerimin olmadığı gün. Şimdi size de iki tane bugün yani öyle yapmak <laughs> istedim aşklarım. Hadi o zaman duyurumuzu yaptıktan sonra kitaplarımıza geçelim. Şöyle. Buradalar. İlk başta burada başlamak istiyorum. Bunun adı Jess Butterworth Dağlar Kükrediğinde. Kitabın konusunu hiç bilmiyorum. Zaten kitabı okuduktan sonra size çekerim. Spoilerına yani çok dikkatimi çekmedi spoiler'ı. Ben okuyup görmek istiyorum. Bu şekilde kapağını çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz kitap hakkında? Bu şekilde bayağı güzel yani buraları da böyle leopar desen leopar desenli harika. Umarım macera dolu bir kitaptır. Ben bunu zaten Domates Saçlı Kız diye bir tane kitabım vardı. Onu bitirdim. Önceki videomda zaten onu size göstermiştim. Nefesim tükendi. Vallahi nefesim tükendi yeminle. Şimdi e, bana geçen günlerde, geçen haftalarda benim kursumda bana bir tane kitap vermişlerdi. Tabii ki bunu e, karakteri tam olarak şöyle. Kitap aşırı şey yani yırtık, çok eski bir kitap yani kim bilir ne zamandan kalma. Hatta bazı sayfaları da yırtık. Hani bakın nerede? Bir şey söyleyeceğim, bana zaten bunu oku diye vermeleri biraz saçma. Yani öyle yani ben bunun neresini okuyayım pardon ama yani vereceksen aşırı saçma. Çünkü bunu verme kardeşim bana. Yani ben dedim ki ben dedim tamam öğretmenim falan ben bunu okurum. Halbuki şöyleydi, benim orada öğretmenlerim kitap ayırıyorlardı. Orada da okumadığı kitapları işte öğrencilere veriyorlardı. Bana da bunu verdiler. Aşırı saçma. Şimdi kitabın anca anlamı anlamlı bir kitap. Belki bunu sonralarda falan okurum ama yüksek bir ihtimal okumam yani. Çöp olmasın diye, çöpe atmasınlar diye aldım. Ama bence kitabın konusu güzel. Çok eski bu arada. Sonsuz kitapmış yayıncılığı.
Kim Garner'dır? Boş yere süslenme. Kitabın bak adında bile aşk olur var. Şurada yazıyor. Şimdi kitabın karakterinin kadrosu bir aşamada çok komik ve karizmatik. Bilmiyorduk. Ee, kadının kahraman elinizi düşüreceksiniz. Ve burada arkasındaki asla telefon başında bekletme, erkeklerin peşinden koşma, kalbine söz geçiremezsin. Şurada turuncu bir yer var ya. Arkası bu şekilde. Ka- kaç sayfa bu bakalım. Yazılarına bakar mısınız? Çok küçük. Bit kadar. Tabii de kamera olduğu için daha küçük gözüküyor. Kitap kokuyor aşırı eski. Bu şekilde aşklarım, görüşürüz. Kitaplarla kalın. İki tane kitap tanıtım. Birisi Boş Yere Süslenme, birisi Jesto Butur Dağlar'ın Tepesinden. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Yeni bir videoyla gene karşınızda olacağım. Yarın yeni bir video çekerim umarım, ödevim olmazsa. Bugün aslında quizim var, daha doğrusu yarın bilişim quizi. Sınav değil bu arada. Haftaya sınavlar başlıyor, bilmiyorum artık ne yapacağım. Bir de açık uçlu olacakmış abi, bu ne? Aşırı kötü. Şıklı olmuyor mu? Yani yeni gelen Milli Eğitim Bakanı ben hiç sevmedim. Söylüyorum ya. Çok kötü birisine benziyor. Yani kötü birisi değil de yani öğrenciyi aşırı yoruyor yani, bu ne? Gerçekten. Arkada gene kuşum ötüyor, çok özür dilerim. Bu arada beyazımla alakalı videolar da gelecek. Yani söyleyeyim, zaten daha geçenlerde çekmiştim. Öyle yani, biliyorsunuz artık okullar açıldı. Aşırı yorgunuz. Hocalar zaten ödev vermekten koşulmuyor. Gidiyorlar başlarına ödev veriyorlar. Kardeşim ben senin verdiğin ödevleri çekmek zorunda mıyım? Hayır, çekmek zorunda değilim. Değilim. Hayır değilim. Saçma sapan ödevler veriyorlar. Neyin kafasını yaşadıkları bilinmiyor he valla. Görüşürüz aşklarım.